Başkanımız sizleri selamlıyor. Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Cin sizleri selamlıyor. Coşkunuzla eşlik ediyor. Sizlerden gıpta edilecek bir şampiyonluk. Üst üste iki şampiyonluk ve biz her ilçe başkanım, kulübümüzün kıymetli yöneticileri çok ve şampiyonluk kupası. Şampiyonluk kupası şu anda Sayın Başkanımızın, hocamızın, futbolcularımızın, yönetimimizin ellerinde. Bir kez daha Pendik'te havaya kalkıyor. Tebrikler şampiyon.
İki yıl önce arkadaşlarımızla oturduk, bir karar verdik. Dedik ki biz yerimize mi sayacağız yoksa zaferlere adım mı atacağız? Bu istişareler sonucunda evet, Pendik'e zaferler yakışırdı. Zaferler adım, adımın atılması için karar verilmesi gerekiyordu. O zaman o kararı verdik. Kurumsal bir yapılaşma sürecine girdik ve onun hemen semeresini gördük. Pendik zaten kendine has özellikleri olan, kendine has karakteri olan bir ilçemiz, semtimiz. Siyasi görüşü ne olursa olsun, düşüncesi ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, Pendik'in menfaatine ne varsa orada buluşmayı bilen bir kentimiz var. Hamdolsun böyle bir kentte belediye başkanlığı yapıyorum. Allah'a ne kadar hamd etsek azdır. Sizlere ne kadar teşekkür etsem azdır.
Dolayısıyla bu desteği bize verdiniz, bu gücü bize verdiniz ve biz zaferlere yelken açmaya karar verdik. Ve hamdolsun geçen yıl ikincilikten birinciliğe çıktık. Acaba birincilikte asansör takım olur muyuz diyorduk tırnak içinde. Ama biz biliyorduk ki Osman hocamıza ve teknik heyetimize, futbolcularımıza ve başkanımıza ve yöneticilerimize inanıyorduk. Pendik halkına inanıyorduk. Biz asansör takımı olmayacaktık. Ve hamdolsun olmadık. Ama bu kadar hızlı da Süper Lig'e çıkacağımızı düşünüyorduk. Açıkçası o kadar biraz böyle teenli duruyorduk. Çünkü ayaklarımızı yere sağlam basmamız lazımdı. Merdivenleri adım adım çıkmamız gerekiyordu. Ama sevgili Pendikli hemşerilerim, öyle bir sinerji oluştu ki kentin tamamı, teknik heyet, başkanımız, derneğimiz, futbolcularımız ve aileleri, belediyemiz öyle bir sinerji oluşturdu ki başarı hamdolsun kendiliğinden gelmiş oldu. Şimdi inşallah Süper Lig'de mücadele edeceğiz. Süper Lig'de de mütevazi bir takım olmaya, sempatik bir takım olmaya devam edeceğiz. Ama fair play'den kesinlikle taviz vermeyeceğiz. Güzel futboldan kesinlikle taviz vermeyeceğiz.
İki sezonda iki tane çok önemli başarı kazanıldı, şampiyonluk kazanıldı. Bunlar kolay olmadı. Gerçekten çok önemli emek var, fedakarlıklar var, alın teri var. Bunların karşılığını böyle güzel insanlarla beraber kutluyor olmak bizim için ayrıca büyük bir mutluluk. Bu şampiyonluk tüm Pendik taraftarlarına, Pendik'te yaşayan tüm taraftarlarımıza armağan olsun. Herkese teşekkür ediyoruz. Başta Sayın Başkanımız Ahmet Cin'e, Mahmut Türkoğlu'na ve tüm yöneticilerimize ayrıca teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü bize bu başarılarda yolumuzu açtılar, önümüzü açtılar, büyük destek verdiler. Bugünlere gelmesinde bu takımın hepsinin çok büyük emeği var. Futbolcu kardeşlerime ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü hem geçen sezon hem bu sezon büyük fedakarlıklar yapıldı. Ailelerimizden fedakarlık yaptık. Özel hayatımızdan fedakarlık yaptık. Bu takımın başarısı için herkes gerçekten büyük emek harcadı ve bu emeklerin karşılığı karşılığını buldu. Bunun için de ayrıca mutluyuz.